Merhabalar, ben Limonita Vegan Kasap'ın kurucularından Deniz Yoldaş. Bugün size isli cheddar ürünümüzden bahsetmek istiyorum. İsli cheddar ürünümüz yüzde yüz bitkisel olarak ve hiçbir katkı veya koruyucu madde içermeyen şekilde formülize edilmiştir ve tamamen el üretimidir diğer tüm ürünlerimiz gibi. İçerisinde çeşitli baharatlar ve taze haşlanmış sebze içerir. Bu ürünümüzü, isli cheddar'ımızı biz burgerlarımızda, pizzalarımızda ve mac and cheese'imizde kullanıyoruz. Siz de aynı şekilde evde bu ürünlerinizde kullanabileceğiniz gibi tost yapabilirsiniz veya makarna sosu olarak kullanabilirsiniz ya da dilediğiniz herhangi bir ürünü pişirirken içerisine ekleyebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta bu ürünün kesinlikle ısıtılarak tüketilmesi gerektiği. Zaman zaman bununla ilgili sorular alıyoruz. Bu sürülebilir kıvamda bir peynir gibi görünse de soğuk tükettiğinizde, ısıyla aktif olmadığında ne yazık ki lezzetini e, alamayacaksınızdır. Bu yüzden kesinlikle mikrodalgada ya da tavada önceden ısıtarak tüketmenizi tavsiye ediyoruz. Saklama koşullarına gelecek olursak bu ürün derin dondurucuya uygun bir üründür. Eksi on sekiz derecede altı aya kadar muhafaza edebilirsiniz üretim tarihinden itibaren. Kullanacağınız porsiyonu çözdürdükten sonra buzdolabına aldığınızda artı dört derecede de maksimum bir hafta tutmanızı tavsiye ederiz. Çünkü içerisinde herhangi bir süresini uzatıcı madde içermediğinden dolayı sağlıklı olan saklama koşulunu bu olarak öneriyoruz. Afiyetler olsun. Sorularınızı bize Instagram üzerinden veya buradan iletebilirsiniz.